Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün elektrikli Opel Astra ile uzun yol denemesi yapacağız. Katkılarından dolayı Isparta Opel Mutsan'a çok teşekkür ediyoruz. Aracımızı teslim aldık. Şimdi çalıştıralım bakalım ne kadar şarjımız var ve birazdan muhtemelen şarj etmeye gideceğiz aracı. Çünkü toplamda 72 kilometrelik bir menzilimiz var. E-şarj istasyonuna geldik. E-şarj uygulamamızı açtık ve hemen şarja başlayacağız arkadaşlar. Şu an Yaş Park AVM'nin hemen önünde bulunuyoruz. QR ile şarja başla dedim. Evet dedim. Burada bir QR kodum var. QR'ımızı okutuyoruz. Şarjı başlat diyelim. Kabloyu bağlamamızı söylüyor. Şimdi hemen kablomuzu bağlayalım. Yerine takıyorum. Şarjı başlat diyorum. Canlı görüntüle dediğim zaman bakalım ne olacak? %20'den %80 şarja 26 dakikada erişeceğiz. Bakalım bize ne kadara mal olacak, bunu da görelim. Şarj istasyonuna geldim. Aracım şu anda şarj oldu bayağı bir. Buraya da bir mokka gelmiş. O da şarj alıyor. Şimdi işlemi durdurayım. %87'ye gelmiş bataryam. Durdurdum. Sonlandır dedim. Kilidini açtı. Aldım, yerine koydum. Araca geçelim. 287 liraya bataryamızı %24'ten 87'ye getirdik. Salda Gölü için yol tarifi aldım. Salda yolculuğumuza başladık. Aracın menzili şehir içerisinde 500 km, şehir arası yolda 400 km. Şehir içerisinde menzilin fazla olmasının sebebi rejenerasyonun fazla olması. Toplamda 287 liraya ne kadar yol aldığımızı da size söyleyeceğim. O zaman hızlı çekim başlasın. Sizler Salda'nın manzarasını izlerken ben size biraz bilgi vereyim. Isparta'dan yola çıktığımızda %87 şarjımız vardı. Toplamda 141 km yol aldık ve süretimiz genellikle 110 km saat oldu. Bu süre zarfında şarjımız %45'e düştü. Kısaca bir hesap yaparsak ortalama 300 kilometrede bir mola verip aracınızı şarj etmeniz gerekiyor. Sürüş esnasında fark ettiğim güzel bir özellikten bahsetmek istiyorum. Süretimi 110 ayarladım. Bayır aşağı inerken hemen otomatik olarak rejenerasyon aktif oluyor ve uzun yolda da rejenerasyon yapmış oluyor. Bataryaları biraz olsun şarj etmiş oluyor. Opel Astra'nın detaylı test sürüşünü kanalımda bulabilirsiniz. Head-up display'i de şöyle size göstermek istiyorum. Önümde harika bir görüntü var. Tabelanın şu anda 90 olduğunu bana söylüyor, hız tabelasının. Önümdeki araca yaklaşıyorum. Adaptif Cruise Control devreye girdi. Aracı orada görebiliyorum. Süretimi görüyorum. Head-up display kalitesini çok beğendim bu araçta. Zaten aracın malzeme kalitesini, sürüşünü, sessizliğini çok beğendim. Uzun yolda çok sessiz sürüşler elde ettik. Bu gerçekten elektrikli araçların en büyük artısı olsa gerek.
Aracımızın şarjı %24'e düştü. Toplamda %63 batarya tüketimi ile, ki bunun maliyeti bize 287 lira oldu, 260 kilometre yol yaptık. 100 kilometrede 110 lira yakmış oluyorsunuz. Kilometrede 1 lira 1 kuruş ve biz bunu hızlı şarj istasyonunda elde ettik. Eğer aracınızı evde şarj ederseniz 50 kuruşa mal edersiniz. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Sessiz, ondan sonra konforlu, gaz tepkileri hızlı yani doğal olarak.
Gayet güzel. Eco modda aracın gücü 108 beygire düşüyor. Normal spor modda kullanırsan 156 beygir. Gayet güzel tepkileri değil mi Zeynep?
Evet.
Tavsiye eder misin?
Ederim, gayet mantıklı.
Bence de kesinlikle mantıklı. O zaman ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Kanala abone olmayı unutmayın diyoruz.
Evet. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.